Baby, are you down, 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 down?
İllegallikten dolayı C K verme be, devam edersen. Yok, ee,
I need a restart, I guess that's how it goes.
devam etmeyeceğim C'ye, o yüzden dolayı yeni bir karakter açtım. Karakter P D karakteri, bu yüzden dolayı.
Running out of feeling, take a minute to my phone. The game is out of order. I'm saving my last quarter with you.
Varlıklar ne olacak J'in? Varlıklar yolladım ya. Varlıklar ee, bizde değil artık.
To play, to play with you. I give it, you take it. I'm getting closer to breaking up. We're playing games like every night until it's time to say goodbye.
Varlıkları vermiştim zaten.
We both know that it's not right, but we still do it every time. With every game over, we get a little closer. Game over. Game over. I need a fresh start, somebody new to blame. I gotta level up, cause every time it feels the same. The game is kinda broken, saving my last token to play with you. To play, to play with you. I give it, you take it, I'm getting closer to breaking up. We're playing games like every night until it's time to say goodbye. We both know that it's not right, but we still do it every time. With every game over, we get a little closer. Game over. Game over.
Ha siktir. Yanlış yazdım. B B yazdı biri. E, yazsın abi, yapacak bir şey yok.
I won't admit that I miss you, that nothing makes me feel like you used to. No one kills me the way you do.
Bir dakika. O sırada şunu yapacağım. Ben bunu kapattım mı cidden? Helal olsun bana.
Dur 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 dur. Yanlış oldu. Öyle gerekiyor be. Gerektiğinden dolayı. Şarkı sesini bir ayarlayayım. Tamam. Ya oğlum Gigson öyle kolay mı lan? Siktir git amına koyayım. Allah Allah. <laughs> Vur bıçağı atla denize. E benim amına koyayım. Dur ne yazdın okuyacağım. Cevap vermeyeceğim ama ne yazmış? Gelirim hemen. Şöyle dur lan şu kenara doğru şey yapayım bir dakika. Görsün bıçağı. Ha. Ve bitti. Öyle gerekti. Ne alaka lan? Siktir git amına koyayım. Power Gaming diyor. Alt üstü yerini düzelttim iki dakika.
Hastanedeyken hızlıca da bir not yazarım. Bir not defterine olur biter. Siktir git. Abi Jay'in hikayesini izleyeyim belki sarar eğlenirim dedim. Gelir gelmez C K dedim. Ee, kardeşim şey yap, bir dakika. Şunun sesini kısayım. Ünlem J yaz. Ee, hikayesini öğrenebilirsin. Ayrıca devamında ben sana kısaca söyleyeyim. Jay ee, bu şehirde takılmaya başladı. Takılırken de illegale bulaştı. İllegal sonunda da e, bir ekibe girdi. Bu ekip hakkında bir sürü şey bildiğinden ve e, yaşamına burada devam edemeyeceğinden dolayı, yaşadığı bir sürü olaylardan dolayı Jay kendini öldürdü. Kısa ve özeti bu şekilde. Bu arada chat'teki herkes arkadaşlar, Kurban Bayramınız da mübarek olsun. Kurban Bayramı'nda bir kurban vermiş olduk. O da Jay. Yüksel sikerim belanı. Siktir git. Pezevenk. Nabzı demeyeyim de kalbi durmuştur diyeyim ya. Ağzına bir şey varken konuşma. <laughs> Siktir git piç. Ağzında sakız vardı.
Lan! Senin ben.
<laughs> Lan Şahin. Lan, lan ben tek Şahin'i izliyorum ya.
<laughs> Kardeşim dur. Dur kardeşim.
<laughs> Küfür yiyeceğim biliyorum. Ondan eminim küfür yiyeceğim. Biliyorum, sıkıntı da yok. Küfür Ege.
Efendim e, on yetmiş bir durumu var diye telsizden geçmek istemedim. Acil e, Luna Park'ın oradaki de rıhtıma bir ekip alma imkanım var mı? E, arkadaşım Jay e, buradaydı, beni bekliyordu. Yani elveda diye bir mesaj attı. Geldiğimde kalbine saplamış bir şey, bıçak vardı ve nabzı yok. Teşekkür ederim efendim.
Evet, C K. O değil de yerdeki kan da tam olmuş ya.
Kardeşim dur. Dayan.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden
<laughs> Şahin mi be? <laughs> Alfred geldi. Aga be. Alfred de bayağı kötüydük ya Ahmet. Alfred bayağı bitirmişti bizi.
Kardeşim.
gidiyorum.
Dayan. Sikeceğim ambulans gel.
İşte gidiyorum bir şey
Amına koyacağım.
John'u kim?
demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyor.
O ne alaka ya? Kimse siktir git şuradan ya. Harbi siktir git amına koyayım. Abi C K'nın sebebi ne? C K'nın sebebi eee, açtığım yeni karakterin P D içerisine
Amına koduğumun çocuğu.
<laughs> Bir dakika. Bir dakika, küfür yiyorum.
Ya nerede kaldınız ya? Üf.
Oğlumsun. Ya Gikson vururum ağzını valla. Ee, şu C K olayının sebebini söyleyeyim.
Ne küslük var ne pişmanlık kalbimde, yürüyorum sanki senin yanında.
Yeni karakter açtım. Yeni karakter P D üzerine. Sebebi bir bu. İkincisi de J karakteri e, girdiği illegal ekibin e, hakkında çok fazla bilgi biliyordu.
Sesin uzaklaşır her bir adımda, ayak izin kalmadan gidiyor.
Hani göndermek yerine bu şekilde yapmayı tercih ettim. Hem onların e, şeyi için hem de kendim için.
Ne küslük var ne pişmanlık kalbimde, yürüyorum sanki senin yanında.
Sebeplerinden ikincisi de bu. Başka bir şey yok. Niye C K? Dediğim gibi e, birincisi açaca- açtığım karakter P D karakteri.
Sesin uzaklaşır her bir adımda, ayak izin kalmadan gidiyor.
İkincisi de e, girdiğim illegal ekip hakkında bir sürü şey biliyordum. Bu yüzden dolayı en mantıklısı buydu. Küstüm ki sana. Aga be, küsmeyin ya. Ben zaten bu server'ı izlemeye Alfred ile başladım. on ve on bir dönemde geldim. Ben de fena oldum. Eyvallah Ahmet'im ama
Gerdiğin tel kalbimde kırılmadı,
Ne oldu?
Gel,
Ay.
gönül kuşu şarkıdan yorulmadı.
geldiğimde kalbine sapmış bir bıçak vardı Cenk.
Bana kimse sen gibi
Nabzı yok.
Okey, ben hemen çekmeyeyim.
sarılmadı, ışığımı sönmeden gidiyor.
Bir bakalım. Nabız olmadığından emin misin?
Kontrol ettim.
Okey, burada yapabileceğim bir şey yok.
Gerdiğin tel kalbimde kırılmadı, kuşu
Fibrilatör e, ambulansa götürürsek ben bir adrenalin vereceğim yapıp.
Küsmeyin
Hocam
şarkıdan
ya. Şş.
Hı.
geldiğimizde çok geçmiş zaten de.
yorulmadı. Bana kimse sen gibi sarılmadı, ışığımız sönmeden gidiyor.
Kaya,
Dedektif.
iyi misin? Kendinde misin?
C D C K vermezsin ya.
Değilim efendim.
Vermek zorundaydım Enox'um, anlattım ya.
Şehirden gitmişti.
Nabız var mı?
Tekrardan gelmiş. Görüşelim dedi.
Yoktu hocam, umarım şu anda da yok.
Yanına gelecektim.
Ben en azından bir de defibrilatörü çıkarayım, deneyelim.
Mesaj attı. Ee,
Hı hı.
seni tanımak güzeldi kardeşim, kendine iyi bak diye. Ben tekrardan gid- gidecek sandım.
Yaptım.
Gidiyor mu lan diye yazdım. Luna Park'tayım diye mesaj attı. Geliyorum hemen dedim. Yola çıktım, geldiğimde bu haldeydi.
Aga be. Maalesef üzgünüm.
Hocam ben dozajı arttırayım, siz bastırın isterseniz.
Tamam.
Tamamdır. Voltajı yükseltiyorum. Siz tutun.
C K, evet C K veriyorum ve verdim hatta. Dur. Midular var ya.
Hazır hocam.
Ne bıçağı incelememizde kimin parmak izini rastlayacağız?
Bir, iki, üç. Elle de arttır.
Ekip gelsin bizi bir görsün de merak ettim tepkiyi.
Tamamdır. Hazır.
Aga be.
Şarj et. Bir, iki, üç.
Ediyorum. Hazır.
Şu an kayıyor değil mi orada? <laughs> Yiğit kayıyor değil mi orada şu anda bana? Ka-
Çok bir seçeneğimiz kalmıyor gibi hocam ama yükseltiyorum yine.
Tamamdır, üç yüz.
Şarj ediyorum.
Evet, bir, iki, üç.
Hazır.
Cenk ne olur Cenk.
Hocam yani daha fazlasını da külde edebiliriz. En fazla üç yüz elli deneyelim mi?
Hı hı. Şarj et. üç yüz elli. bir, iki,
Tamam. Hazır.
Bu arada Jane
üç.
<laughs> direkt yapıştırdım oğlum sizi.
Yani yapacak bir şey yok.
Bu arada Jane vasiyeti olarak sevdiği kişiye bir son sözlerini birisi okusa hoş olabilir.
Bunları götüreyim.
Ya yapacağım bunu, hazırlayacağım şimdi.
Cenk.
Ee, hazırlayamadan girdim de.
Evet.
Şimdi hazırlayacağım.
Ne demek yapacak bir şey yok. Arkın.
Ya ben de çok isterim insanları diriltebilelim ama yani,
Arkın üstündeki bıçağı alma şansımız var mı?
Ee, çekip
yani şu
Herhangi bir şekilde.
alabilirsin şu an.
saatten sonra çok önemli değil gibi zaten.
Yok, şu an çekip alabilirsin.
Evet. Normal kan kaybetmesin falan diye bir şekilde tutardık da gerek yok yani.
Tamam.
Sen yine de damarları yakabilirsin Cenk. Kan akmasın diye.
Tamam.
Bak şimdi bir dakika. <laughs> Ah dur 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 dur. Arada bir piçliğimiz olsun ha bak.
<clears throat> Cenk sen bir baksana şuna.
Ediyordur kesin.
Cenk baksana bir ona.
Bakayım.
Ya şu eldivenlerle dokunmayayım çok.
E, kesin ediyordur bakayım. Yok etmiyor, yazmamış daha. Abi çekmeden de ya erken verdim emotu ya.
on yedi otuz beş olarak alıyorum.
Sana zahmet bıçağı da çıkarıp bana uzatırsan.
Tamam.
Dur. Lan ne açabilirim, bana şarkı önerin. Tamam bakarım, sıkıntı yok. Bu ne gider ki ya?
Evet.
Bir yer açmış.
Cenk, Arkın, bir bölgeden uzaklaşır mısınız? Bir fotoğraf almam lazım.
Tamam, okey.
Ya bıçağı verecektim dur.
Tamamdır. Bir saniye.
Şöyle poşeti de şuraya bırakayım.
Deli balı açtım az önce ya. Açtım açtım, bir daha mı açayım? Açayım, bekleyin hadi. Sizi kıracağım. Arada bir oyuna da bakmam lazım. Yok emote falan gelirse kaçırmayalım.
Açtım. Aleykümselam. <laughs> İyice kalır eyvallah.
Bir açıdan daha alacağım. Sonra morga alabilirsiniz morga.
Tamamdır, raporu ben yazdım.
Tamam.
Gerisi sende, okey.
Tamam hocam.
Kolay gelsin canım.
Görüşürüz.
Tamam Cenk.
Ay. Ben bunları aşağı düşürürüm sonra duvarlar.
Bıçağı ne yaptın?
Ee, şu aracın kaputunun üstünde poşette.
Ya ç- alamıyorum. Neden alamıyorum? Bıçağı alamıyorum şu anda. Hassiktir. Şundan dolayı mı? Hayır. Ay, buga girmiş. Evet abi.
Evet şöyle.
Ha, şundan dolayıymış dur. Herhalde. Yo.
Tamamdır, ben götürüyorum.
Veremiyorum. Veremiyorum.
Tamam Cenk. Tamam. Ben sen de geç istersen.
Ee, şey Yiğit burada mısın? Yazsana şeye.
Sen bana hemen ufak bir özet. Seni çağırdı.
Ee, Yi- Alper'e yazsana Vision'ı.
Ee, tedavi görmeye
Buga girdi bıçağı veremiyor falan diye.
mesaj attı bana. Ee, e, bana e, biraz para atma şansım var mı? E, üç bin civarı. İlk baştaki attığım mesajı söyleyeyim hatta size. E, yani ilk aradı neredesin falan dedi. Dedim tedavi görüyorum falan. Gelirim yarım saat yanına uğrayıp geldiysen dedim. Gelirken bana yaz dedi. Tam izin alıp geleceğim yarım saat dedim. Bana biraz para atma şansım var mı?
Ben de şu o sırada şunu yazayım.
Hı? Buga girdik.
Şahin. Şahin.